Evet arkadaşlar, kanalımıza Yok, evet.
Başladık mı?
3, 2, 1 kayıttayız. Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Marvel'ın katkılarıyla hazırlanan diye tekrar aynı şakayla gireyim mi? Çünkü aynı tişörtte girdim. Ama bugün ne yapıyoruz?
Hemen ardından çekiyoruz ya. Ha.
Evet.
<laughs>
O gün açtığımız kamerayla bugün çekim yapıyoruz ve bugün beni kıskanan Halis gitti kendine. Ne aldın hocam?
Biraz FX30 aldık bugün.
Hemen hemen aynı bütçede falan diyormuşum.
FX30 açacağız.
<laughs>
<laughs> Bugün FX30 ve bir tane aksesuarını açacağız. Birkaç tane.
Ondan önce ama ben reklam gibi olacak, kesinlikle tanıtım ve herhangi bir sponsorluk yoktur. Çünkü böyle internette gezerken bana kamera çantası lazımdı. İnternette aradık. Temu'da buldum. Temu diye bir site, reklama giriyor mu? İnşallah girmiyordur yani, bu yüzden kanalım kapanmasın.
Girmiş olabilir şu an.
Ama herhangi bir anlaşmamız kesinlikle yok. Temu'dan aldım. Niye aldım? Çünkü onu alırsam yanına birkaç ürün daha geliyordu. O ürünleri de gösteririm şimdi. Önce onlardan başlayacağız.
Allah.
Küçükten büyüğe doğru gideceğiz.
Al bakalım.
Halis biraz daha heyecanlansın.
Açılmış burası.
Acaba kamerası nasıl falan diye.
Kesme dikkat. Oo.
Bir tane şundan almıştım. Bakalım. Bu bedavaya aldım bu arada. Gerçekten bedavaya aldım çünkü
Nedir? Bilgisayar için mi?
küçükmüş bu. <laughs> Bilgisayar için laptop.
Ben bunu tabletime kullanırım verirsen.
Verirsem kullanırsın.
<laughs> Verirsem kullanırsın.
O içinden şu da çıktı.
Ne o?
Bunları hızlı... En merak ettiğim şunlar vardı. İnşallah kalitelidir yaz sıcağında çünkü 4 çeşit boxer.
<laughs>
<laughs> Ve asıl merak ettiğim, umarım kamera çantası iyidir.
Geliyor, geliyor, geliyor.
İnşallah içinde hediye kamera koymuşlar. <laughs> Denemelik kamera falan.
Hediye bir FX3.
Ama küçükmüş ya. Bu benim laptopum buna sığmaz herhalde gibi görünüyor.
Ya idareten kameran sığar, eşyaların, bütün her şeyin sığar muhtemelen. Oo, temiz.
Orası mis gibi ya.
O içinde bu şey de var, yağmurluğu da var.
Ne bu? Yağmurlu da. O yağmurlu da varmış, güzel.
Burada bence gayet başarılı.
Bayağı içine sığar ya.
Biraz Çin kokuyor.
İçini şöyle göstereyim size. Benim ekran incim birazcık büyük. O belki içine muhtemelen sığmayacak laptopum ama belki yukarıda boşluk kalsa ona da razıyım.
Tabletin sığar.
Ama tabletim yok ki.
Oho, hemen <laughs> almam lazım.
Tabletim yok bu arada. Tablet. Bu arada şöyle bir yapayım da biz boşuna kayıt almış olmayalım. Şunu kendimize bir çevireyim. Kameramızın özelliğini niye kullanmıyoruz mesela?
Ben dışarıdaymışım ya.
Kendimizi görelim. Sen dışarıdaymış.
Selamünaleyküm.
Evet. Halis buradaydı bu arada.
Merhabalar. Ben buradaydım aslında.
<laughs> Bir saattir konuşuyoruz lan.
Ben aslında yoğum.
Yağmurluk da böyle. Evet hocam, benim malzemeler bu kadar.
Vay, şimdi bana mı gel? O zaman bende de en son kamerayı açalım.
Ben de şu an
İlk pili açalım.
umarım seninkinde şarjı vardır. Nasıl çekildiğini size göstermek istiyorum çünkü.
İki tane de pil aldım yedek.
Gel hocam, azıcık şu tarafa kanlat istiyorsan.
Bak.
O ne hocam şimdi?
Bu pil.
Pil mi?
Pili açıyoruz. Ekstra yedek piller. Hemen yedek pil aldım.
Yedek. Ne kadar aldın hocam? Önce bir onu bir söyle bakayım.
Bunu iki tane pil artı şarj cihazı PDX'in 3000 TL verdim Gayme. 3000 dinar bayıldım.
Senin makinelerin vardı bu arada.
Vardı.
Nelerin vardı senin? Sony.
Benim Sony A6500'de A7 II vardı. A7 II'mi sattım. 6500'üm hala duruyor. Video kamerası.
Peki neden FX30?
Çünkü video kamerası, çünkü Cineline, çünkü sinema kamerası ve çok kaliteli çekiyor. Şu şekilde piller ve şarj cihazı.
Bunlar piller. Ben de bu arada kendime de tanıtım oluyor.
Şöyle bakalım.
Yakın zamanda ben de alacağım bundan.
Şöyle bir şarj bayağı ağır bu arada. Aşırı ağır. Şarj cihazı şöyle ikili. İki tane aynı anda şarj olabiliyor.
Bakayım hocam ağırlığına.
Kablosu bu şekilde bayağı ağır.
Oo, bu güzel.
Çok ciddi ağır.
İyi ağır. Yanında bunu taşırsan zaten.
Onu taşımam.
Bu kadar eşyalar çantalara nasıl sığacak onu da merak ediyorum.
<laughs> Piller, eşyalar nasıl gerçekten o Taylandlara şeylere gidecek ben de bilmiyorum.
<laughs>
Bunlar çıkıyor. Oh.
Bu arada yeni bir drone da aldı. Tanıdıktan aldı. Yabancıya gitmedi ama.
Danıdık arkadaştan aldık.
Onun da tanıtımını bir gün yaparız. Tanıdıktan aldığı için herhangi bir kutu da gelmedi. O yüzden tanıtımını da yapamadık sizlere.
Kutu açılışı yapamıyoruz ikinci el olduğu için.
Ama onu da bir gün tanıtırız yani, içerik olsun.
Gün gelir o da tanıtılır.
Aldığımız her şeyi tanıtalım böyle.
Bunlar da piller FX30'un.
Kaç voltluk hocam?
Bunlar normal pilleri 2200 olması lazım. Bunlar 2700 mAh. PDX 2700 yapıyor. Çok gariptir, daha yüksek miliamperli piller yapıyor. Şimdi orijinaline de bakarız. Evet. Şimdi
Kullanıcı deneyimi de bu arada kullananlar yorumlara gelsinler arkadaşlar. Merak ediyorum kullanıcı deneyimlerini. Şunları da şuraya koyalım.
BDX pilleri.
Kenara kaldıralım çöpemize.
Şimdi çöpe atalım.
<laughs> Şimdi ne geliyor?
Şimdi önce Small Rig'i açalım.
Ne geliyor? Small rig.
Kafesimizi açalım. Kafesten sonra o alınmayan kafes.
Benim almadığım var ya kafes, ondan bahsediyorum.
Sonra kameramıza geçeriz. Şu Small Rig, şu da FX30. FX30'umuz kalsın. Biz önce kafesi açalım. Kafes de şöyle.
Evet, kafes. Ne kadar verdiniz hocam kafese?
Kafese 4700 verdim.
Güzel.
Kafesin içi böyle bir zımbırtı.
Bayağı korumalı.
Bayağı iyi kapalı yani.
Kafesi zaten korumak için, kafesi de korumak için ayrı bir şey.
Kafesi de iyi korumuşlar.
Şu üstüne de sar onu. Bu arada 10 numara kafes var ya.
Kafes bayağı korumuşlar.
Bak harbiden.
Evet, kafes bu şekilde. Kafes böyle U şeklinde. Bunun üstünde aparatı var. Bunlar da tam yapmıyorlar. Niye tam yapmıyorlar bilmiyorum. Çünkü bir de Tama gerek yok çünkü FX30'un zaten üstünde delikleri var. Vida delikleri. O yüzden bu böyle fazladan ekstra birkaç tane daha eklemek için. Bu yanı için, bu da üstü için. Eğer ki bir
Böyle mesela ben sadece mikrofonu taktım.
L-handle takılırsa diye ekstrası.
Işığı takamadım mesela. Onlar için güzel olur.
Evet. Bir ışığı takamadım.
Bu arada Fujifilm X-S20 ile çekiliyor ve ilk defa bu kadar uzun soluklu bir çekim yapıyoruz. Onu da test etmiş oluyoruz aynı zamanda.
Fanını taktın mı?
Fanı takmadım. Fan aldım bu arada. Onu da gösteremedim. Fanı da unuttum. Şimdi çat diye kapanırsa beklemek zorunda kalacağız. O yüzden bir an önce makineye.
Buna geçeriz.
<laughs>
Şimdi de makinadayız. Şu şarj kablosu, aktarım kablosu, USB 3.0, USB 3.0 var. USB tip A 3.0 ve tip C var. Bunu muhtemelen ekstra koydular diye düşünüyorum.
Ivır zıvır kağıtlar, asla yüzüne bakmayacağım.
Burada ıvır zıvır kağıtları var. İşte garantisi, kullanması, cartı curtu bir zımbırtıları var. Burayı açıyoruz.
Hiçbir şey yok.
Burada kabloları var. Yurt dışı uyumlu, Avrupa uyumlu. Bu Amerikan priz olması lazım. Ve bayağı bir garip bir pilmiş. Şunu şöyle köşeye itelim. Şunu da atalım.
Bunun içinde ne vardı?
Onda vidaları var.
Ha, vidalar.
Ekstra vidaları var. Şöyle açalım. Kameramız burada ama önce ben pili aldım. Oh.
Allah.
Heyecan yaptım çünkü iki tane pil koymuşlar.
İki tane pil var. İki tane pil. Şu an 4 tane pilim var.
Hayır, tamam, iki pil koymamışlar. Geri aldık bu şarj ara adaptörü. Çok heyecan yaptım. Çok heyecan yaptım. Bu da kendi orijinal pili. FZ100'ün, Sony'nin FZ100 modeli. Bunun da miliamperine bakıyorum. 2200'müş bunun miliamperi dediğim gibi. PDX'in pilleri de 2700. Bu da ara aparatı. USB'yi buna taktıktan sonra tip C ile direkt kamera üzerinden pillerimizi şarj edebiliyoruz. Ya da görüntü aktarımını buradan direkt yapabiliyoruz ama öyle aktarım yapan birinin ben olduğunu düşünmüyorum.
Asıl bomba geldi, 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 geldi.
Ve asıl bomba kameramız, kutu boşaldı. Bunu atalım.
Kutu artık çöpe gidebilir.
Asıl bomba geliyor. Hayalleri kuruldu.
Reklamlar, Marvel'ın katkılarıyla diye sürekli aynı şakayı yapayım. Çünkü bu kamera açma tişörtü oldu artık benim için.
Ve FX30 Cineline gördüğünüz üzere baya kötü duruyor ya.
Vay vay. Bir şey diyeyim mi? Çöpmüş falan diyormuş. <laughs>
Şöyle leş duruyor.
Ama bak böyle bir Hasselblad havası var ha.
Baya bir kendi fanı var.
Harbiden Hasselblad havası var böyle.
Kendi internal fanı var. Burada da çıkışı var. Fan çıkışı. Giriş ve çıkış. O yüzden çekim süresi ısınmadan çekim süresi sınırsız. Sınır yok. Yani sınırsız çekim yapabiliyor verilerinde.
Bir ağırlığına bakabilir miyim hocam?
Yok, o kadar da ağır değil yani açıkçası. Şöyle bir baktım.
Ha, evet. Göründüğünden daha hafif bu arada.
Göründüğünden daha hafif. Çünkü gövde falan titanyum olduğu için alaşım.
Şöyle yakın plandan göstereyim sizlere. Şöyle güzel bir Vallahi hocam ne kadar aldım bu kamerayı?
Buna 73.000 yaklaşık verdim. Small Rig kafesiyle beraber. Cash, nakit, tek, tak tak, taksit vesaire herhangi bir şey yoktu. Tek para. Bu şekilde. Yani cihaz güzel. Cihaz manyak duruyor. Cihazın açamadım bunu ben ya. Hı, tamam.
O ne girişi?
Cahillik.
O da C büyük kart.
Burada da kart girişi var. İki tane kart alıyor. Üstte bir, altta bir. SD kart da alıyor. Tip A olması lazım. Tip A hafıza SD kartlarını da destekliyor. Burada HDMI girişi var ama mini değil. Tam boy HDMI. O yüzden bayağı bir başarılı. Kullanıcı dostu çünkü her yerde bulabiliyorsunuz. Ayrıca mini HDMI'lerin esneme ve kendini bırakma sorunu varmış. Ama okudum yorumlarını. Bu tip bir full size HDMI'de öyle bir sorun kimse yaşamamış uzun süredir kullananlar. Bu şekilde cihaz manyak. Birazcık şey yapalım mı?
Şarjı var mı?
Şarjı yüksek ihtimal vardır. Açılmıyormuş. Varmış ama şarjı açılmıyormuş.
Umarım vardır. Birkaç kart var mı? Kart, yedek kartımız da yok yanımda.
Kartımız var.
Aa, var mı?
Yanımızda var.
Süper. Onun da deneme çekimini bir yapalım istiyorsan.
Nereden açılıyor bu? <laughs> Şuradan. Bunun açılma tuşu normal kameraların üstündedir ama işte Cineline olduğu için garip böyle şeyler. Bu arada vizörü yok gördüğünüz üzere. Çünkü bu bir fotoğraf kamerası değil.
Değil mi? Bir şey eksik diyorum ben. Ne?
Bu bir fotoğraf kamerası değil.
Vizörü yok.
Bu bir video kamerası. O yüzden vizörü yok. Ha, diyor ki batarya diyor orijinal değil diyor. Ben anladım, çakal diyor. Garanti kapsamı dışına çıkarabilir bunu kullanmak diyor. Yine de kullanmak istiyor musun diyor. Biz <laughs> yani tabii ki yani bu soru gibi soruyor bize. Burada da 12. Ha, bu aymış.
Bu ay.
Aymış.
5. ay.
12
Bugün evet 12 Mayıs 2025 gününden çekiyoruz videoyu. Yükleme tarihimiz Cuma günü olduğu için
18 33.
onu da hesaplayayım hemen. 12, 12, 13, 14, 15, 16'sında. Siz bunu 16'sında izliyor olacaksınız tabii. Sonuç olarak 2025 yılındasınız. Bu videoyu belki 2-3 yıl sonra izleyeceksiniz. <laughs>
Ama merak etmeyin.
Belki o zamana ben ünlü olmuş olacağım falan diye böyle. İnşallah ya, inşallah.
Bir şeyler diyor da device may raise the recording time. Would you like to change the setting? Temperature device may rise. Tamam. Ya diyor ki işte güzel.
Tamam mı?
Ekran güzel. %73 şarjda.
Şimdi bu fotoğraf çekmiyor mu yani?
Hemen çekiyor ama içi hemen geliyorum bir saniye hocam. Ha, hoş, onlar beni duyuyor değil mi?
Bu arada bilmediğimden değil, bu arada yanlış anlaşılma olmasın diye söylüyorum. Bir fotoğraf kamerası değil ama fotoğraf çekmiyor anlamında değil bu.
Şu da benim A6500. Bunun lensini hemen
Bu bana hediye vereceği kamera herhalde.
<laughs> Bu da benim f2.8 24 70, 28 75 f2.8'im.
Şakacı. <laughs>
Batarya hala uyarısını veriyor. Onu çözeriz. Bu şimdi fotoğraf çekebiliyor ama elektronik shutter'ı var. Elektronik shutter'ı olduğundan ötürü ISO'sunu otoya çekmek lazım. Display. Tabii işte bunları ben her şeyi ayarlamam lazım. Çünkü tuşlar ya aynen tuş mesela şu anda burada bir de mod diyalı yok.
Sıfır açılış.
Tabii bu video kamera olduğu için bu tamamen A6500'den farklı yani Sony'nin çok kamerasından, bütün kameralarından daha doğrusu farklı. Bunda mod diyali var üstünde. Modlarını buradan değiştirebiliyorsunuz ama FX30'da böyle bir şey yok. Burada mod tuşu var. Mod tuşuna basıyorsunuz. Buradan eski tip böyle Next'ler gibi. Buradan fotoğraf manuel, işte fotoğraf modları, slow motion, quick shot'lar, video modu bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bu yani birazcık farklı. FX8 bunda elektronik shutter var dediğim gibi. Elektronik shutter ne oluyor? Ekran görüntüsü almak gibi bir şey aslında. Ekran görüntüsü alıyor gibi oluyor. O da mekanik bir shutter yok yani. Fotoğraf çektiğim zaman eğer, evet bir de şu açayım.
Kart yok içinde herhalde.
Burada normalde mekanik shutter iner önüne. Bunda mekanik shutter yok yani. Önüne hiçbir şey inmiyor. Yani bunları da gösteririm. O yüzden aslında bir yönden iyi. Çünkü video kamerası olduğu için öyle dertleri yok. Yani eskime, bozulma gibi bir sıkıntısı olmaz. Ama bir yönden de kötü. Çünkü fotoğraf çekerken bu sefer böyle bazen kalitesi düşük olabiliyor ve sürekli çekim modu yok. Tek çekim modu var. Sadece tek böyle tık. Bir daha bastığınızda tık çekiyor. Bunlar da saniyede 10 kare çekebiliyor ama bunlarda öyle bir şey yok. Çünkü video kamerası yine dediğim gibi. ISO'ya bakalım. Evet, ISO'yu da ayarlayalım. Bunları sonra ayarlarız.
Şu aradaki boşluk var ya, o benim dikkatimi çekti. O fan değil mi böyle?
Fan. Bunu A demiştim başta. Fan çıkışı. Burada girişi var. Burada çıkışı var.
Ses geliyor mu? Hiç ses de gelmiyor.
Yok, şu an çünkü çalışmıyor. Çünkü şöyle yapalım.
Umarım benim makine çalışıyordur çünkü internet yorumlarını gördüğüm zaman şu an kayıt sınırına yaklaşıyoruz. Gözüm o yüzden sürekli orada. Kayıt durdu mu durdu mu falan diye.
Bir de kart takalım buna.
Havalar da ısınmaya başlıyor çünkü yaz gelmeye başladı.
Buna bir kart takalım hocam.
Fanı unutmamak lazım.
Çünkü size bir şey göstermek istiyorum hocam, hocam, hocam. Drone da orada bu arada. Bayağı dağıldık bu arada ya. Neyse. Şöyle benim bir 256'lık şöyle sağlam bir kartım var. Bakayım. Ha, şöyle takıyormuşuz içe doğru. Bir de şunu takayım. İki tane takalım. Ne olur ne olmaz.
Devamını buradan çekelim. <laughs>
Devam. Şu şekilde her yerinde ışıklar yanıyor.
Oo.
Burada da kayda girdiğinizde bir, ben görünmüyor.
Kayda girdiğinde mi yanıyor bunlar?
Bir üstte ayrı bir tane, iki önde de ayrı bir tane kayda girdiğinizi görmek için 3 tane ışık var, aydınlanıyor.
Jigs duruyor bu arada harbiden.
Record button'ı, record tuşu burada. Ama ayrıyetten altta da şuraya da bir tane koymuşlar. Ne olur ne olmaz diye. Çok fazla tuş var. Ayarlanabilir. Lensiniz eğer ki elektronik zoom'a uygunsa, yani elektronik içeriden motorlu zoom'sa, şu anki Arda'nınki gibi ise buradan hatta zoom yapma modu da var, diyali de var. İleri geri yapabiliyorsunuz. Şurada bir joystick var. Joystick ile sağ sol oynayabiliyorsunuz. Dokunmatik ekranın yanı sıra burada bir joystick var. Buradan video çekerken fokus alanını ayarlamak için. Burada 3 tane ayarlanabilir tuş var. Ama onların üstünde zaten halihazırda işte white balance, ISO, iris diye yazılmış ki base şeyler eklenebilsin. İşte FN tuşları, focus mag'ler falan. Burada yine bir dial var. Shutter speed'i değiştirmek için ya da ayarlayabilirsiniz istediğiniz gibi. Burada da ayrı bir tane var. Bundan da işte F değerini falan değiştirebilirsiniz. Yani fazlasıyla donanımlı güzel bir kamera. Kalın, büyük, ağır. Lensle beraber şu an ağırlaştı. Güzel oldu. Şimdi bir de şeyi takalım. Ondan sonra bir kafesi takalım.
Kafes tabii.
Bir görelim bakalım.
Ben de şuradan bir ışık yakayım. Sanki görüntü bir tık karanlık geldi. Biz niye ışığı yakmadık? O da ayrı bir şey.
Evet, biraz karanlık bu arada. Ben histogramı görüyorum. Birazcık karanlık hocam.
Ya vallahi bak ilk defa ben de hayatımda ilk defa kameram oldu. Ama tahminimden daha fazla masraflı oldu.
Bitirdi.
Al al bitmiyor ya. Şunu alıyorum, al şurada ihtiyaç. Şunu alıyorum.
Ben bu arada çok aldığı şeyin büyük, büyük bir kısmını ben ona örgütlüyorum ve aldırıyorum çünkü seviyorum böyle şeyleri yani.
Daha lens alamadım yani. Lense <laughs> daha kameranın borcu bir bitsin. Arkadaşlar ya bir abone olun, beni büyütmedi.
Bir destek atın ya, bir destek atın.
Vallahi şu borçlarla <laughs> uğraşmak istemiyorum artık. Yok destek atmayın ya. Takip etmeyin o yeter.
Ha, ata da bir
Atabilirsiniz bu. Engellemiyorum bu arada. Kimseye karışmıyorum.
FX30 almamızı <laughs> bir tane daha istiyorsanız
Vallahi yok, almayacağım kamera. Borçlarımı ödeyeyim yeter. <laughs>
şöyle ekstradan burada iki vidası daha var. Bu vidaları da
Ikea'dan aldık bu arada. <laughs>
Ikea'dan aldık. Vidalar midalar hepsi komple. Diğer vida nerede? Burası mı acaba?
Neye?
Bu vida nereye?
Gerek yok bence, fazla koymuşlar kaybolur.
Abi <laughs> aslında bunlara bir
<laughs> Güler. <laughs> Robocop'un katkılarıyla hazırlanan.
greslesek iyiydi. <laughs> Bunu gerçekten maymun anlar diye kırmızı yapmışlar üstünü. Ben de gittim buraya aradım uzun uzun. Çok sıkmıyoruz. Bunlar hep alaşım olduğu için kötü olmasın. Evet, şimdi bir tık daha oturmaya başladı yerine. Burada başka bir aparatımız var. Bu yanına geliyor.
Ne o?
Bu işte Vallahi bu ne bilmiyorum açıkçası ya. Ben bunu <laughs> yani inan bu sıkıştırıyor bu şekilde. Bunu kullanan birini görmedim.
Mengene.
Bu hatırladığım kadarıyla bilmiyorum SD işte hafıza ekstra extension mı kablo mu bilmiyorum. Bir şeyi sıkıştırmak için bu, tutturmak için ama bilmiyorum.
Mengene yani nereye takılıyor burada üstünde bir şey.
Mengene bu. Evet, bayağı mengene. Bir şeyler tutmak için ama ne olduğunu ben de bilmiyorum şu anda.
Bildiğin. Ha.
Hiç görmedim kullananı çünkü.
Bir işe yarar elbet. Bak belki şuna bir yere takılıyor olabilir mesela.
Şu yana takılıyor. Yok, o şeyle takılıyor. Bakayım şöyle takılıyor olması lazım ya da buraya bir yere tak bunu ha. Şöyle bak, evet buraya.
Öyle takılsa evet.
Tam yeri orada bak. Buraya takı gördüm çünkü hatırlıyorum. Ha bu şey için HDMI buraya girince HDMI'nin kablo başlığını tutsun ki HDMI kablosu sallanırken sağa sola takılırsa vesaire çıkmasın veyahut çıkarsa da direkt çıksın gitsin, kameranın girişine muhtemelen zarar vermesin diye koyulmuş bir şey. Vay bak burada ne var?
Ne var?
Bilmiyorum işte böyle bir kilit koymuşlar. <laughs> Böyle zımbırtı kaydırırsan diye. Evet, Small Rig kafesini de takınca Tilta'nın da kafesleri var bu arada, reklam değildir. O yüzden hani
Bahsettiğimiz hiçbir şey reklam veya tanıtım değildir arkadaşlar. Tanıtım veya herhangi bir sponsor anlaşması da değil. Kendi cebimizle şu an hatta çalışıyoruz.
paraları kendimiz.
Sabahtan beri canımız çıktı bizim bunu.
Yarın ekstradan bir şeyler gelebilirmiş bana. Şef öyle dedi. Dedi ki yarın bir toplantı yapalım seninle dedi. Yeni bir şeyler var dedi. Dedim
Biz neler neler katlanıyoruz sırf şu şeyler, masraflar için.
yani sırf şunlar için vallahi yani.
Yemin ediyorum var ya.
Borcumuz harcımız da yok artık.
Katlandığımız şeyler. Artık kendi adına konuş.
Benim yok.
<laughs>
<laughs> Benim yok. Arda'nın biraz var. O yüzden
Bir tık var, o yüzden mecbur her şeyi tamamlıyorum. <laughs>
arkadaşlar ne yaparsanız yapın iş yerinde borcum var demeyin. Üstünüze çullanıyorlar. O yüzden ne olursa olsun diyorsunuz ki abi borcum borcum yok, ben bugün istifa etsem rahatım diyorsunuz.
Kesinlikle. Her tuzun kuru deyin.
Ondan sonra millet de diyor ki he bak bu çocuk gitse gider. Sonra sallamıyorlar, çok bakmıyorlar. Bu şekilde oldu. Small Rig kafesiyle de bayağı bir, yani burada kanalda söylemek istemiyorum ama anlayanlarda da böyle dolu dolu oldu.
Evet, o kadar da yani reklam
<laughs> Ağırlıklı oldu. Böyle sağlam bir şey oldu.
tripod giriş.
Tripodlar var. Ben şimdi buna bir de ekstradan şeyi takacağım sonrasında.
Ama direkt vidası altına takılıyor bu.
Vida da buradan magneti var.
Tornavida.
Altına takılıyor, kaymıyor. Buradan vidası istediğiniz zaman çıkarıp takıp sökebiliyorsunuz.
Çok sağlam duruyor ama bir şey diyeyim mi?
Bu şekilde. O niye açılmadı?
Açılır o. Çek oradan.
Ha yok bak burası.
Aa.
Vay, buraya bir ekstradan kilit gibi ki bir şey yapmışlar.
Oradan kilidi varmış bak.
Burası açılıyor. Bu şey kapağı açılsın diye, çünkü açı olarak yetmiyor. Kalın yapmışlar. Çok garip bir sistem yapmışlar buraya. Bunu ilk defa görüyorum burada. Böyle garip bir şey.
Sabahtan beri de şu çekemedik ya. Kargo bir türlü gelmedi. Biz kargonun peşine düştük öğlen.
Kargonun peşine gittik ya.
Canlı takipten kargoya bakıyoruz. Gittiğimiz yerde kargo yok falan böyle. Yapay zeka ile artık yönlendiriyor mu lan?
Kargo yok. Geldik geriye. Ne yapayım?
Ne yapayım?
Bayağı zorlu bir kargo alma süreci yaşadık bugün.
Aynen öyle.
Ama sonunda FX30.
Hallettik.
Benim makineyle sürekli karıştırıyorum. Benimki XS20, XS20 diyeceğim, FX30 diyorum bazen falan yani.
<laughs> Şurada da benim şeyim var. Peak Design'ın omuz askısı var. Fotoğrafçılık için almıştım. Muhtemelen çok kullanmam ama ne olur ne olmaz diye bunu da takacağım şimdi altına. Çünkü ben genelde fotoğraf çok çekiyorum. O yüzden önemli. Ama bunu da neresine takacağım bilmiyorum. Tripod için.
Fotoğraf makinesi değil de takacak yeri yok.
Evet, fotoğraf makinesi olmayınca bunu da takacak yeri kalmamış. Şu şekilde onu da gösteririm şimdi, hemen takayım. Ondan sonra Peak Design. Peak Design'ın o ürününü çok severek aldım. Çok isteyerek aldım. Bayağı başarılı bir ürün.
Sony bu işte bayağı iyi bu arada. Yani ben yıllardır Sony hayalini kurdum. Gittim Fujifilm <laughs> aldım falan ama ben biraz da seyahatlerimi de düşündüğüm için benim işim şu an için görebilecek, bütçeme uygun olabilecek makine olduğu için bunu aldım.
Sony başarılı. Evet.
Yoksa
Ben de FX3 alırdım diyorum.
gönlümden hep Sony geçer benim böyle.
Ben de FX3 alacaktım aslında. Buradan anlayın, reklam değildir.
O da Sony.
Sony reklamı da değildir.
Reklam değil ama
Yani ama insanın içine bir koyuyor. Bu şekilde oldu. Ürün en son Small Rig'i de takınca altına Peak Design'ın şu şekilde bu kaydırmalı ürünü. Bunu da nasıl göstereyim size? Şurada mı? Hocam.
gitti şu an.
Şu da benim çanta.
Halis.
Şurada Peak Design'ın şöyle bir ürünü. Bunu bu şekilde buraya böyle kaydırıp takınca bu kalıyor burada.
Çok rahat oluyor. Yolda giderken çat takı veriyor. Çat. Abi,
Kamera burada böyle kalıyor. Yani bayağı da sağlam bir aparat.
mikrofona küt diye vurdum az önce, pardon.
<laughs> Bayağı güzel bir ürün.
Çat diye takıyor diye göstereceğim.
Bunu da tavsiye edebilirim eğer bütçeyi aşmıyorsa kamera alırken.
Bunu da Temu'da ücretsiz buldum bu arada da bu sefer farklı şeyler istiyordu benden.
Bu arada ürün sağlam oldu. Kamera yakın çekim alalım diyormuş.
Evet. Dur birazcık. Birazcık kameramanlık yapayım ya ben.
Gel abi.
Özlemişim. Dur bakayım şu ısınma. Var mı ısınma?
Abi pili kırdım hemen ama bayağı ısınmış mı?
Bir tık ısınmış bu arada. Hı hı.
O normal ya. Ben şey bilmiyorum bunu.
Seyiriyor ulti.
Dağınıklığın kusuruna bakmayın. Biz yaptık.
Evet, bu önceki çekimde de bayağı dağılmıştık şu anda.
Şu şekilde ürün.
Şu an ürünü tanıdı mı? Tanımadı.
Ekranı açayım. Ekran bu şekilde. Shutter böyle. ISO'yu ben bu arada white balance değil.
Benim mesajlar da yağıyor bu arada.
Aynen, ISO'ya basılı tutarak çevirince ISO açılıyor gibiydi. Shutter buradan ayarlanıyor.
Şu an çünkü muhtemelen otomatik modda. Velhasıl kelam dediğim gibi bu şekilde.
Şu makine.
Bunları daha ben ayarlarını gireceğim tabii ki.
Evet, şu an Fujifilm Allah söyledi, pardon.
Allah söyletti.
Sony FX30'da S-Log 3 mü?
S-Log 3 50 kare 4K'da çekiyoruz.
Ve ham hali böyle gördüğünüz gibi ve renk attığım zaman da
Gözüne girdim bayağı. Bu şekilde görünüyor.
böyle görünecek. Tabii renkleri tam güzel atamıyorum, bazı renk birazcık renk çalışmam lazım ama aşağı yukarı böyle.
Şu anda girdim, kayıttayız hocam.
Evet, şu an hareketli ve değişen ışıklı bir deneme yapıyoruz mesela. Bir anda şöyle ışığı da yok edeyim. Hareket ediyoruz, yürüyoruz ve titreşimine birazcık onu denemiş oluyoruz.
Şu an bayağı yürüyorum.
Bayağı yürüyor yani. Bir tık hızlanalım mı?
Şu an normal. Hızlanalım, koşalım mı?
Şöyle bir tık hızımızı artıralım bakalım.
<laughs>
Hızlanınca <laughs> bizim garibanlık içeride koşuyoruz işte.
Hatta şöyle zoom da yapayım. Zoom yaparsak daha belli oluyor.
Zoom yapayım. Işığı arkama alarak mesela konuşmaya devam edeyim.
<laughs> Çok komik bir çekim oldu bu arada. <laughs> Zoom alıyorum falan.
Sadece burayı ayrı bir şey.
Zoom alıyorum falan.
Yani bu hayatta her şey hazırlıklı olun mesela. Bu ışıklar her zaman olmayabilir. Şu ışığı kaldırdım, sadece arkadan veriyor ışığı. Mesela karardı mı? Yok. Şu anda gerçi çok güçlü bir ışık yok dışarıda ama dışarıda çek.
Dışarıdan bir şey çekelim. Evet. Böyle.
Dışarısı bu.
<laughs> Dışarısı böyle abi.
<laughs> Evet, şu an tripodumuz yok ama bir deneme yapıyoruz. 300'lükle deneme yapıyoruz. 300 lens croplayınca kaç oluyor?
450 oluyor.
450 croplu bir çiçek görüntüsü izliyorsunuz. Az önce çektiğimiz yerdeyiz bu arada. İçeriden dışarıyı çektik.
Hala içerideyiz.
O ışık da kapandı şu an.
Şöyle görelim. 70 çok yakınım ama evet. Şu an hala içerideyiz.
Şu an hala içerideyiz. Biri ışığı kapattı yandan ama olsun. Işık performansını da görmüş oluyoruz bu arada.
Bayağı güzel. Bence başarılı. Şöyle dışarıdan başka bir şey yakalayabilir miyiz? Kuş vesaire diye bakıyorum da hiç de bir şey yok. Şöyle. Yani şu an elimde çekiyorum 300 milimetreyle.
Evet, elinde 300'lük olmasına rağmen mesela titreşim olayı çok güzel.
Gayet güzel sabitliyor.
Gayet güzel.
Yani şu an full elimde çekiyorum.
Yani gerçekten tripod gibi görünüyor. En azından bir gimbal'daymış gibi görünüyor bence.
Bayağı da titriyorum şu an.
Çünkü bu 300'lük lensini dün denemiştim diğer kameramda. Böyle yani görüntü böyle böyle oldu.
Yine sallanıyor.
Hiç doğru düzgün şey olmadı. Böyle derken suratım.
Kapatıyorum. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi bir de gece çekimi denemesi yapıyoruz. 32.000 ISO'da şu an bayağı karanlık bir ortamdayız ve bu şekilde görüyorsunuz.
Bence gayet başarılı bu arada.
Kiri miri ne olur bilmiyorum ama.
Gren olur. Evet, yani şimdilik FX30 kaçtı bu ya?
Ot.
<laughs> Şimdi FX30 aktaracaklarımız bu kadar. Zamanla daha iyi keşfedeceğiz. Sadece bir kutu açılımıydı bu. Eğer siz de almak isterseniz yani böyle bir şeyle karşılaşacaksınız. Tabii öğrendikçe makineyi biraz daha içine girdikçe daha iyi şeyler göreceksiniz. Uzun bir süre Halis'le beraber olacağız zaten. Ondan da aktaracağız bu kadar. Destek için Halis'e şöyle teşekkür ediyorum. Şöyle bir seni de göstereyim mi? Kamerayı da tutmuş olayım hemen.
Ah, ben aldım.
Hocam kamerayı da vermiyor hiç bu arada.
Yeniye.
Evet, yeni makine. Şuradan bakabilir miyim? Ben kendimi dönmüyor.
Döndür bakalım.
Bozuk. Ha.
<laughs>
Evet, bu da Halis. Biraz zoom out yapayım.
Bu da ben.
<laughs> 50'likten size çekiyoruz.
50 Prime'la bu sefer F1.8.
Evet, var mı söylemek istediğin bir şey Halis?
Yok, bu kadar.
Abone olsunlar mı?
Olun.
Abone olun, takip edin ve bol bol elimizden geldiğince içerik üretmeye çalışıyoruz.
Like atın. Beğenin.
İzin günlerimiz de olsun, şey olsun. Çok imkan yok Manavgat'ta ama yine de yapmaya çalışıyoruz bir şeyler.
Çok yakınız şu an. Manavgat bu kadar abi. Manavgat ölmüş.
Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediyseniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Ciao ciao.
Hoşça kalın.
Bye bye. Çık.